Sevgili dostlar merhaba. Bugün Alman ekonomisinden bahsedeceğiz. Alman ekonomisi 2023 yılında küçülmüştü. 2024 yılında büyür diye ümit ediliyordu ama yine küçüldü. Bundesbank ekonominin 2025'te çok küçük bir miktar büyümesini öngörüyor. Ancak büyüme beklentisi öylesine küçük ki %0 küsurlu bir rakam. Üstelik bankanın kendisi de kabul ediyor ki büyüme tahmini kolayca küçülmeye dönüşebilir. Bankanın 2026 ve 2027 tahminlerinde bile Alman ekonomisinin büyümesi %1'in altında. Kısacası işler iyi değil, önümüzdeki 2-3 yıl içerisinde de iyileşeceğe benzemiyor. Bundesbank Başkanı Nagel özellikle sanayi sektörünü vurgulayarak Alman ekonomisi sadece kalıcı ekonomik karşı rüzgarlarla değil aynı zamanda yapısal sorunlarla da mücadele ediyor diyor ve çalışanlar için korkutucu haberi veriyor. İş gücü piyasası da artık ekonomik faaliyetin uzun süredir devam eden zayıflığına belirgin bir şekilde yanıt vermeye başladı. Yani iş gücü piyasaları da ciddi sorunlarla karşı karşıya. Almanya'nın çok ciddi yapısal sorunları olduğunu herkes biliyor. Bu sorunlara önce Covid ve enflasyon, sonrasında ise Ukrayna Savaşı ve yükselen enerji fiyatları eklendi. Şu günlerde Alman ekonomisinin yüreğini ağzına getiren çok önemli gelişmeler oluyor. Nedir? Bunlardan birincisi erken seçim haberi. Almanya'da hükümet düştü, Scholz hükümeti güven oyu alamadı. Şubat ayında seçim var ve Şubat ayına kadar belki ondan sonra da ciddi bir belirsizlik karşısında duruyor Almanya'nın. İkincisi Donald Trump'ın dönüşü. Donald Trump Freddy kabusu gibi Almanya'nın üzerine çökmüş vaziyette. Seçim demek istikrarsızlık demek, Trump demek belirsizlik ve ihracatın azalması demek. Almanya neredeyse tıkandı. Dışarıya mal satmakta zorlanıyor. Çin pazarı kapanıyor. Çin Almanya'ya mal satıyor ama karşılığında mal satın almıyor. Şimdi bir de buna Trump eklenirse Amerika pazarı da kapanacak. Kısacası Avrupa'nın en büyük ekonomisi için zaten kasvetli olan görünüm daha da kötüleşiyor. Üstelik Avrupa'nın Almanya'ya çok ihtiyacı olduğu bir dönemde gerçekleşiyor tüm bunlar. Bundesbank ekonominin bu kış durgunlaşmasını ve ancak gelecek yıl yavaş yavaş toparlanmaya başlamasını bekliyor. İşin açıkçası ümit ediyor. 2026 ve 2027 için %0,8 ve %0,9 büyüme öngörüyor banka.
Ancak bu tahminlerin içinde Trump faktörü yok ve Ukrayna Savaşı'nda yaşanabilecek ani değişiklikler, kötüye gitme, tırmanmalar bu tahminlerin içinde değil. Trump politikalarından kaynaklanan riskler elbette aşağı yönlü. Bundesbank'a göre Almanya'nın ihracata bağlı ekonomisi onu kısıtlayıcı ticaret politikalarına daha hassas bir hale getiriyor. Küresel çapta bir ticaret savaşı başlayacak olur ise bundan en olumsuz etkilenecek ekonomilerin başında Almanya gelecek. Amerika ve Çin savaşacak, yumrukları Alman ekonomisi yiyecek. Almanya savunmasız, ticaret savaşı erken başlarsa Alman ekonomisi 2025 yılında da küçülebilir. Almanya'dan kötü haberler birbiri arkası sıra geliyor. Daha önce Volkswagen Almanya'da fabrika kapatacağını, hatta fabrikalar kapatacağını söylemiş ve binlerce işçiyi çıkaracağını duyurmuştu. Volkswagen işçileri bu karara grevle yanıt verdiler. Bir uyarı greviyle karşılık verdiler. Volkswagen biliyorsunuz Almanya'nın en büyük otomotiv fabrikası, en köklü fabrikalarından biri. Almanya'da daha çok Volkswagen konuşulsa da işçi azaltmaya ve fabrika kapatmaya hazırlanan işletme sayısı bir hayli fazla. Geçen ay Almanya'nın en büyük çelik üreticisi ThyssenKrupp 5 yıl içinde en az 11 bin işçiyi çıkarmayı planladığını açıkladı. Yani ThyssenKrupp çalışanlarının %40'ını kapının önüne koyacak. Bu da her yıl en az 2000 işçinin Almanya'da işsiz kalması demek. Firmaya göre işten çıkarmaların en önemli nedeni Asya kaynaklı ucuz ithalat. Bu modaya en son Bosch da uydu. Almanya'nın sanayi devi Bosch ilk etapta 8250 işçi çıkarmayı planladığını duyurdu. Bosch, otomotiv yedek parçaları ve diğer sanayi ürünlerini üreten çok büyük bir sanayi kuruluşu. Bosch'un da sorunları aynı. Ucuz ithal ürünler, yüksek girdiler ve yüksek vergiler. Bosch Almanya'da üretim yaparak Asya'da üretilen malların fiyat ve kalitesini yakalayamıyor. Bosch'un dünya çapında 429 bin çalışanı var ve çıkarmayı düşündüğü işçilerin toplama oranı sadece %2. Ancak meseleye sadece Almanya yönüyle bakarsanız bu %2 Almanya için çok büyük bir anlam ifade ediyor. Bosch Almanya'da işçi çıkarıyor. Ancak sorun Almanya'da. Aynı firma, yani Bosch firması Amerika'da yarı iletken yatırımına neredeyse 2 milyar dolar para yatırma kararı aldı.
Önceki gün açıklamayı yaptılar ve buna göre Bosch Almanya'daki Roseville tesisini küresel yatırımlarındaki en büyük silikon karbür yarı iletken üretim tesisine dönüştürme kararı aldı. Böylece Alman devi Bosch Almanya'da işçi çıkarırken Amerika'da 1700 yeni işçiye istihdam sağlayacak. Buradan da anlıyoruz ki sorun Bosch'ta değil, Volkswagen'da değil, sorun Almanya'da, daha doğrusu Avrupa'da. Klasik sanayi ürünlerinin üreticisi olan Avrupalılar yeni dünyaya, yeni çağa ayak uydurmakta zorlanıyorlar. Avrupa'da üretmek pahalı ve rakiplerinden daha kaliteli de artık üretemiyorlar. Eskiden Alman malı dediğinizde düşünürdünüz. Çin malı kalitesizlikle özdeşti. Kore arabasına binmek bir fakirlik alametiydi. Fakat işler her geçen gün değişiyor. Avrupa sanayisi değişen dünyaya ayak uyduramıyor. Bunların içinde ise en başta geleni otomotiv sektörü. Avrupa'nın en büyük 5 otomobil üreticisinin toplam değeri son birkaç yılda ciddi bir şekilde düşmeye başladı. Avrupa'da talep azalıyor. İnsanlar daha az otomobil satın alıyorlar. Çinli elektrikli araç üreticileri rekabetin çıtasını yükselttikçe yükseltti. Avrupalı üretici buna yetişemiyor. Eskiden otomobil yedek parçalarını bile Almanya'dan, Avrupa'dan satın alan Çin artık bu parçaları ve daha fazlasını kendi üretiyor, Avrupa'ya daha ucuz fiyatlarla geri satıyor. Eskiden Çin'deki üretimde Volkswagen ve BMW gibi Alman markaları çok etkiliydi. Yakın bir zamana kadar Çin'in ihracatının da ithalatının da önemli bir kısmını batılı firmalar yapardı. Son yıllarda ise bu tablo dramatik bir şekilde değişti, değişiyor. Artık Çin'in kendi markaları var. Avrupalı firmalar Çin pazarında Çinli markalarla boy ölçüşemiyorlar. Dünyanın en büyük otomobil pazarı Çin. Ondan sonra Amerika geliyor, ondan sonra ise Avrupa pazarları geliyor. Avrupa otomobil üreticileri her üç pazarda da hızla geriliyor. UBS Bankası'nın hesaplamalarına göre Çin pazarında yabancı markaların pazar payı 2020 yılında, yani sadece 4 yıl önce %63 düzeyindeyken bugün 2024'te bu oran %37'ye düştü. Sadece 4 yılda muazzam bir dönüşüm oldu. Çin sessiz sedasız yabancı markaları kendi pazarından temizlemeye başladı.
Trump, Çin'in yaptığının tıpatıp aynısını farklı araçlarla yapmaya çalışıyor ama biraz gürültülü yapıyor bunu. Çin bunu sessiz ve piyasa araçlarıyla yaparken Trump bunu siyasetle ve daha gürültücü bir şekilde yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri de pazarını yabancı satıcılara yavaş yavaş kapatmak istiyor. Bu süreçte özellikle Volkswagen ve onun gibi firmalar çok büyük darbeler aldılar. Çinli markaların ürünleri hem daha ucuz hem de teknolojik oyuncaklarla dolu. Çok konforlu. Bir Alman arabasına bindiğinizde opsiyonel olan pek çok seçenek bir Çin arabasında standart donanım olarak geliyor. Hatta çok daha fazlası geliyor. Kore arabaları da böyle biliyorsunuz piyasaya girmişti. Bir ara Volkswagen Çin'deki en büyük otomobil satıcısıydı. 2019 yılında Çin'de satılan her 5 araçtan biri Volkswagen idi. Şimdi ise bu oran %14'e kadar düştü ve düşmeye devam ediyor. UBS Bankası'nın hesaplamalarına göre 5 yılda, yani 2030 yılına kadar Volkswagen'ın Çin'deki pazar payı %10'un da altına düşecek gibi görünüyor. Kısacası Çin pazarı Volkswagen'a kapanıyor. BMW ve Mercedes markaları da aynı durumda, Porsche da aynı durumda. BMW karının %48'ini Çin'den elde ediyor. Yani şu anda bile BMW Çin'deki faaliyetlerine son verse BMW kar edemez. Mercedes firması ise karının yine BMW gibi önemli bir kısmını, %37'sini, yani üçte birinden fazlasını Çin'de kazanıyor. Fakat her iki firmanın da Çin'deki pazar payları birer ikişer düşüyor. İki markada lüks otomobil sınıfında Çin'de hala önemli bir yer tutuyor. Hala BMW ve Mercedes kullanmak bir statü sembolü. Fakat böyle statüyle, sembolle, gösterişle daha ne kadar bu firmalar pazar paylarını koruyabilirler, bu belli değil. Çünkü iki markada dizel ve benzinli üretimler yapıyorlar. Ağırlık burada. İki markada elektrikli üretimde iyi değiller. Oysa ki Çin'de satılan araçların yarısı şimdiden elektrikli otomobil ve önümüzdeki günlerde elektrikli otomobilin payı çok daha hızlı bir şekilde artacak. Alman firmalarının Çin'deki mutlu günleri geride kalmış görünüyor. Eskiden iyi bir pazar olan Çin bugün Almanya'yı iyi bir pazar olarak görüyor. Almanların şimdiki umudu Amerika'ydı. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın gelişiyle Amerika'ya ihracat da artık daha zor olacak.
Trump gümrük vergilerini, ithalat vergilerini artırmayı planlıyor. Bunları açıkladı. Eğer Avrupa Birliği kaynaklı ithalata Amerika %20, %25 civarında bir vergi uygulayacak olur ise Avrupalı firmaların ihracatı dramatik şekilde düşer. Sonu ise Almanya'nın daha da küçülmesi ve ekonomisinde küçülmenin bir süreklilik kazanması olur. Yani Trump zaten sorunları olan Almanya'ya adeta bir tekme vurabilir, düştüğü yerden kalkamayacak hale getirebilir. Daha kötüsü, şu ana kadar ciddi bir işsizlik sorunu yaşamayan ve nispeten huzurlu bir çalışma hayatı olan Almanya'yı sosyal huzursuzluklar bekliyor. Sendikalar harekete geçti bile. Volkswagen'ın 9 fabrikasında işçiler uyarı grevine çıktılar. Bu grevler artar ve genişler ise Alman firmalarının karı daha da düşecektir ve fabrika kapatmalar hız kazanacaktır. İşsiz kitleler ise siyasete baskı yapacaktır ve aşırılık daha fazla prim yapacaktır. Yani işçilerin işçi çıkartmaya ve fabrika kapatmaya tepkileri sorunu çözmeyecek. Çünkü artık dünya küresel bir yer. Volkswagen Almanya'da üretim yapmak zorunda değil. Bosch Almanya'da fabrika çalıştırmak zorunda değil. İşçilerin burada anlamakta zorlandıkları şey bu. İşçilerin düşmanı veya mücadele etmesi gereken yer kendi fabrikalarından çok Çin'deki işçiler. Böyle bir ironik tablo ortaya çıkıyor. Ve Almanya, şu ana kadar iş gücü açığı çeken Almanya, belki hala belli sektörlerde o iş gücü açığını yaşamaya devam edecek ama aynı zamanda bir de bunun üzerine işsizlik sorunu eklenecek. Mutsuz, işsiz kitleler siyasete çok yoğun bir baskı yapacak ve bu da AfD gibi aşırı partilerin oylarında ani zıplamalara, ani yükselmelere yol açacak. Veya merkez partilerin politikalarında ciddi aşırılaşmaya neden olacak. Yani Alman siyasetinde, Alman toplumsal hayatında radikalleşme beklemek şaşırtıcı olmasa gerek. Aynı bağlamda bu dalga Avrupa Birliği'ni dahi yıkabilir. Ya şeklini çok değiştirir, bildiğimiz bir birlikten çok daha gevşek bir şeye çevirir ya da Avrupa Birliği çökebilir. Zaten Avrupa Birliği'nin ana direği Almanya denilebilir. Almanya sallanırsa o kubbe orada biraz zor durur.
Peki Almanya ve genel olarak Avrupa Birliği bu sorunlarla nasıl baş edebilir? Ne yapabilir? Ne yapmalı? Hiç şüphe yok ki böylesine kapsamlı ve karmaşık bir soruya kısa bir sürede cevap verebilmek mümkün değil. Fakat birkaç cümleyle meseleye değinelim. Daha sonraki programlarımızda bunu detaylandırma sözü vererek. Çin kendine has bir fauna oluşturdu. Yani Çin'in başarısının sırrı kendine özgü bir dünya oluşturmasından geçiyor. Bir iklim meydana getirdi. Avrupa ise çok hantal, ağır kurallarla çalışamaz hale gelmiş bir durumda. Esnek değil, atalarının mirasını yiyor Avrupalılar. Küresel çapta büyük, çok önemli yeni bir marka çıkarmakta zorlanıyorlar. Yeni bir Mercedes yok, yeni bir BMW veya Volkswagen yok. Yeni bir kimya fabrikası da yok. Çünkü bunu yapacak insanlar Avrupa'yı terk ediyorlar. Avrupa girişimciler için çok iyi bir ortam değil. Nereye gidiyorlar? Amerika'ya, Kanada'ya, İngiltere'ye, hatta uzak Asya'ya gidiyorlar. Kısacası sorun yapısal. Avrupa'nın kendini değiştirmesi gerek. Peki Avrupa kendini değiştirebilir mi? En zor olanıdır kendini değiştirmek. Avrupa'nın yapabileceği, yapması gereken ikinci adım, değişmesi gereken ikinci saha Ukrayna Savaşı. Bu savaş Avrupa için çok büyük bir risk. Avrupalı tüketici savaş nedeniyle korkuyor. Bu da alışverişlere yansıyor, talep düşüyor. Ekonomi ağır baskı altında. Eğer bu savaş, Ukrayna Savaşı yayılırsa veya şiddetlenerek devam eder ise Avrupa'nın dertleri bitmez. Bundan tek kurtuluş yolu belki savaş ekonomisine dönmektir. Bazıları bunu öneriyor. Örneğin Almanya tank, uçak, top gibi, roket gibi, hava savunma sistemi gibi silahların, mühimmatın üretimine ağırlık verir ise, yani bir çeşit savaş ekonomisine geçer ise, benim de tahminim odur ki Alman ekonomisi canlanır. Almanya'da üretim, sanayi yeniden toparlanır. Belki çok sayıda işçi de fabrikalara alınır. Fakat bu yöntem ekonomide 10-15 yıllık bir rahatlama sağlar. Ve ondan sonra siz kalıcı sorunlarınızı, yapısal sorunlarınızı çözmediğiniz için 10 yıl sonra, 15 yıl sonra aynı sorunlar çok daha ağır olarak döner gelir, Alman ekonomisini, Avrupa ekonomisini vurur.
Ayrıca savaşa yatırımın bir diğer sorunu da, bir başka riski de o beslediğiniz savaşın günün sonunda dönüp gelip sizi bulmasıdır, sizi vurmasıdır. Almanya ile Ukrayna sınırının arası sadece 683 kilometre. Ukrayna savaşı Avrupa Birliği'ne komşu bir ülkede yaşanıyor. O savaş sürdüğü sürece Avrupa'da tehlikede olacaktır. Bu nedenle Avrupa'nın ne yapıp edip bu savaşı bitirmesi gerekir. Aksi takdirde bu savaştan karlı çıkmaları mümkün değil ve o savaşın gölgesinde ekonomide yeniden bir yapılanmaya gitmeleri de çok kolay değil. Son olarak Avrupa'nın krizinin çıkış yolu yine kendi bölgelerinde gizli. Avrupa refah ve istikrarı çevresine yayamayan bir güç. Çevresi derken neyi kastediyoruz? Akdeniz havzasını kastediyoruz. Türkiye'yi kastediyoruz. Rusya'yı kastediyoruz. Orta Doğu'yu, Kuzey Afrika'yı kastediyoruz. Kafkasya'yı kastediyoruz. Avrupa'nın bu bölgeleri zenginleştirmesi gerekir. Bu bölgelere ekonomisini yayması gerekir. Bu bölgelerde savaşları, çatışmaları bitirmesi gerekir. Bu bölgeleri yabancı yer gibi görüyor Avrupa. Avrupa İtalya'dan bakınca Cezayir'i, Libya'yı, Mısır'ı başka bir dünya sanıyor. İspanya'dan bakınca Fas'ta gördüğü insanları kendisinin komşusu gibi algılamıyor. Bu tavır, bu dışlayıcı tavır sadece Ruslara ve Türklere karşı değil, bütün bu bölgeye dönük olarak uzunca bir süre Avrupa'ya güç kaybettiriyor. Oysa ki etrafına bir bakın Avrupa'nın. Avrupa'ya ne lazım? Ucuz üretim için insan lazım, değil mi? Orta Doğu'ya baktığınız zaman Orta Doğu'nun nüfusu neredeyse 500 milyon, hatta geniş bir şekilde aldığınız zaman 500 milyondan da fazla. Afrika'ya, Kuzey Afrika'ya baktığınızda yine böyle bir durumla karşılaşıyorsunuz. Bu bölgedeki nüfus Çin nüfusu kadar. Afrika, Orta Doğu birlikte aldığınızda neredeyse Çin nüfusu kadar bir nüfus var burada ve kullanılmaya hazır. İkincisi, Avrupa'ya ne lazım? Ucuz enerji mi lazım? Enerji dediğinizde aklınıza neresi geliyor? Kim geliyor? Körfez gelir, Araplar gelir. Neresi geliyor? Azerbaycan, Türkmenistan, Orta Asya gelir. Neresi gelir? Rusya gelir. Gaz da burada, petrol de burada. Başka madenler de burada. Hele hele Afrika'ya baktığınızda Avrupa'nın yanı başında ucuz üretim için her şey ama her şey var. Fakat Avrupa zenginliği çevresiyle paylaşan bir bölge değil. Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığınızda bu zenginliğin Kanada'ya taştığını görüyorsunuz, Meksika'ya taştığını görüyorsunuz. Buna ihtiyacı var Amerika'nın çünkü. Pazarı büyütüyor. Meksika, Kanada, Amerika bir pazar gibi çalışıyor.
Aynı şekilde Uzak Asya'ya bakın, Doğu Asya'ya. Japonya önce zengin oldu. Kore ardından geldi. Hemen arkasından Singapur'u, Hong Kong'u, Endonezya'sı, Malezya'sı, şimdilerde Vietnam'ı ve Çin geldi. Çin. Şimdi bunlar bir tesadüf değil. Bir havza içerisinde, yani bir bölge içerisinde zenginleşme yaşanıyor. Bakmayın siz aralarındaki o sözlü siyasi düellolara. Japonya etrafa bu zenginliği taşan ülkelerden biri. Kore de böyle. Çin'e giderseniz Çin'de en çok yatırım hangi ülkelerden geliyor? Kore'den geliyor, Japonya'dan geliyor, Tayvan'dan geliyor. Burası bir havza gibi çalışıyor. Ama Avrupa'ya baktığınız zaman Avrupa, hani bırakın Rusya'yı veyahut da Arap dünyasını, Türkiye'yi bile içine alabilmiş bir yer değil. Şimdi diyeceksiniz ki ya arkadaş, Türkiye'nin de kendine göre sorunları yok mu? Yani şu siyasi sorunlarla, insan hakları ihlalleriyle, ekonomik işte az gelişmişlikle vesaire Türkiye'yi nasıl alsınlar? Mesele öyle değil. Avrupa Türkiye'yi bir yabancı gibi gördü bugüne kadar. Ne sopa kullandı ne havuç kullandı. Yani bir iyinin paydası yapamadı, yapmadı. Aynı şeyi Fas için de söyleyebilirsiniz. Fas, yani terör yok, çatışma yok, bir şey yok. Ama bir Fas'ı bile Avrupa ekonomisi bünyesine alamadı. Bir Tunus'u bünyesine alamadı. Özetle Avrupa <laughs> bu kafayla giderse kendi başını derde sokacak gibi görünüyor. Amerika ile, Japonya ile, Çin'le rekabet edemeyecek gibi görünüyor. Tabii ki bu bizim de başımızı derde sokar. Niye bizim de başımızı derde sokar? Çünkü onlar Türkiye'yi kendilerinden hissetmese bile aynı bölgede yaşıyoruz. Ve dertler herkes tarafından az veya çok olarak paylaşılıyor. Bitirmeden önce bir noktayı da açıklığa kavuşturalım. Biz de dahil olmak üzere pek çok kişi işte Avrupa çöktü, Almanya çöktü, batıyor, bitiyor falan diye videolar yapıyoruz, yorum yapıyoruz, makale yazıyoruz. Benzeri bir moda 10 yıl önce Amerika için de geçerliydi. Amerika'da bir kitapçıya girdiğinizde Amerika'nın batışı, çöküşü, Declining America, Collapsing America falan diye kitaplar, yorumlar hep karşımıza çıkardı. Bugün de devam ediyor aslında Amerika'da bu. Yani Çin ve Asya karşısında Amerika'nın düşüşü şeklinde. Trump da zaten o iddialarla geldi ya. Yani kazanmasının nedeni bu. Amerika'yı işgal ettiler. Amerika battı, bitti falan diyerek geldi. Peki neden bunlar söyleniyor? Ya birileri bize bir tuzak mı kuruyor? Hani Almanya dünyanın 3. büyük ekonomisi, arkadaş zengin de bir yer. Niye batsın? Şimdi bunu tabii mecaz olarak kullanıyoruz.
Almanlar da bunu mecaz kullanıyor. Zaten onlar kendileri söylüyorlar battık bittik diye. Hani biz oradan okuduğumuzu, orada gözlediğimizi sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Peki bu işin sırrı ne? Niye yani Çin battı diye kitaplar çok yok da veyahut da ne bileyim Mısır battı, Rusya çöktü diye kitaplar yok da herkes Almanya'nın batışını, Avrupa'nın batışını falan konuşuyor? Yani meselenin bir boyutu tabii realitedir. Bir düşüş var orada. Ama meselenin diğer boyutu da şu, bunlar demokratik ülkeler. Ya bir Alman çıkıp da Almanya batıyor falan arkadaşlar bir şey yapalım dese hiç kimse gelip, yani polis gelip onu tutuklayıp içeri atmaz. Ne demek Almanya batıyor? Sen ne demek istiyorsun? Sen Almanya'yı sevmiyor musun? Vatan haini misin? Gir bakayım şuraya falan demezler. Veyahut da Amerika'ya gittiğinizde, bir kitapçıya girdiğinizde ne bileyim siyaset kitaplarının üçte biri Amerika'nın batışı üzerinedir. Amerika'nın çöküşü üzerinedir. Hatta Amerika'nın 3'e bölünebileceği, 5'e bölünebileceğini falan savunan kitaplar da vardır. Ama FBI gidip de sen demek Amerika'yı bölmek istiyorsun öyle mi? Gel bakayım gör gününü demez. Neden? Orada fikir hürriyeti var. Neden? Orada düşünceyi ifade hürriyeti var. İsteyen istediğini söyler. Amerika battı dedikleri için zaten Amerika batmıyor. Bunu konuşabildikleri için batmıyor. Sorunları en radikal şekilde konuşabilme lüksüdür bu. Bu Almanya için de böyle. Sorunlarını masaya yatırdılar. Almanya batıyor dediler. Arkadaşlar çöküyoruz dediler. Bitiyoruz. Ne yapalım? Çözüm arıyorlar. Çözüm bulmaya çalışıyorlar. Ama aynı sorun Rusya'da daha beteriyle olmasına rağmen Rusya'da bu konuşulamaz. Bu Çin'de de konuşulamaz. Bu ne bileyim işte Mısır'da da konuşulamaz. Konuşanın başı derde girer. O zaman ne olur? Sorun böyle hani halının altına itilmiş olur. Konuşulmayınca ne olur? Çözüm de bulunamaz. Bunu da ifade ettikten sonra programımızı müsaadenizle kapatalım. Yorumlarınızı beklediğimizi tekrar edelim. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakınız. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.